T D V Çocuk'un bir yaş ve üzeri için hazırladığı diğer bir seriyi tanıyalım. Bunlar yapboz kitaplar. İçerisindeki parçalar birleşince otuz dörde yirmi üç santim ölçülerinde bir yapboz poster oluşuyor. Kitap içlerine tek tek bakacak olursak, bu kitaplar okuma ve oyun deneyimini bir araya getiriyor. İçerisindeki metinleri okurken her sayfada yer alan puzzle parçalarını çıkartıp kenarda beklettiğinizde devam eden sayfalardaki parçalar birleştiğinde kocaman bir poster ortaya çıkmış oluyor diyebiliriz. Kitapların her birinde farklı konular ve farklı metinler yer alıyor. Mevsimler, deniz, çiftlik ve orman. Dört farklı kitap, dört farklı macera. Bu kitapların her biri dikkat, odaklanma ve motor becerilerinin gelişimine katkı sağlayan kitaplar. Eğlenceli görseller ve öğretici içerikler sayesinde minikler hem öğreniyor hem de oynarken gelişiyor. Parça bütün ilişkisini öğreten, dikkat ve problem çözme becerilerini destekleyen bu kitaplar T D V Çocuk'ta sizi bekliyor.